Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G videosuyla karşınızdayız. P U B G'ye arkadaşlar inanılmaz efsane bir özellik geldi. Kesinlikle P U B G Mobile'e gelir diye tahmin ediyorum. Ayrıca Batman filmlerini izlemişsinizdir. Orada olan Batman'in kullandığı bir silah var arkadaşlar. Havaya ateş ediyor. Balon çıkıyor yukarıya doğru ve uçak çağırıyor. Onunla beraber uçuyorsunuz abi. İnanılmaz efsane bir özellik. Batman modu diyorum artık ben buna. Oyuna eklenmiş. E, ona bakacağız. Onu bulacağız. Büyük bir çanta bulmamız lazım arkadaşlar. Ayrıca e, oyunda Paramo geri geldi. E, bu kısımda da arkadaşlar Karakin'le Heaven'ı e, almışlar. Öyle bir durum var. Bizde Royal Pass olan, burada Survivor Pass olan kısımda arkadaşlar artık iki aya düşürmüşler. P U B G Mobile'daki gibi olmuş. Herhalde daha önce iki aydan fazlaydı. Öyle bir şey var. Birkaç tane daha değişiklikler var ufak ama biz ana değişikliğe bakacağız. Batman'in kullandığı silahı kullanmaya çalışacağız. Ne yapıyoruz? Hemen Erangel haritasına giriş yapıyoruz. Şöyle bir bakalım, silahı bulalım hemen. Evet arkadaşlar, oyuna giriş yaptım. Şöyle ucundan da bir lootlandım. Tabii Tokilere bakıyorum şu an hala. Bulabilecek miyim diye. Buraya bakalım. Alalım. Burada yok. Yani daha önce Toki'den çıkarttım. Bunu da alalım. üç seviye. Oo, iki tane atmışlar. E, yok. Böyle biz yine alan dışına <laughs> doğru devam edeceğiz. Tokilerden bakmaya devam. Oo, alan da bayağı uzak. Sizi o alanın içine sokuyor arkadaşlar. Ondan sonra da istediğiniz gibi at koşturuyorsunuz yani. Otomatiğe çek. Bunları bilerek alıyorum. İçecekleri falan. Çünkü eğer hemen bulamazsak çantayı alan dışı basmamız gerekecek. Aha, bulduk. Arkadaşlar çanta bu şekilde gördüğünüz gibi. Acil kurtarma balonu arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Aldık. Şimdi ne yapacağız? Kaç dakikamız var? otuz saniye kalmış. Güzel. Biraz daha şuraya doğru gideceğim. Yani alanı çok hızlı görmem lazım benim. Çantayı bulduğumuz harika oldu. Bu arada Tokilerde bulduk bak yine. Güzel güzel. Bildiğiniz Batman modu ya. Kalıcı gelmiş yani. Batman'in özelliği.
Benim çok hoşuma gitti. Şu çatısı olan tokilere çıkacağım abi. En sondakine. Çatıda atacağım. Efsane bir özellik ya. Böyle bir özellik yok. Ama P U B G Mobile'e kesin gelir. Gelir yani. Öyle oyunu sıkıntıya sokacak bir özellik değil. Bu arada çantanızda biraz fazla yer kaplıyor. Onu da söyleyeyim. Ama squadlarda takım olduğunuzda inanılmaz işinize yarayacak bir olay. Çünkü takımı da uçuruyor. Anlatabiliyor muyum? Yandakine gidelim. Yani istediğiniz gibi dört tane orada çanta var. Herkes bir ucundan tutup diğerleri uçuyor arkadaşlar. Şimdi bunun çatısına çıkacağız. Alan geliyor. Güzel. Şimdi alan da değilken, daha doğrusu alan dışında değilken arkadaşlar olmuyor. Alan dışında olmanız lazım. Şimdi mesela şöyle basıyorum. Kullan diyorum. Aa, açtık. Ha, alan geliyor ya. Bir de alan dışındayız. Doğru. Tamam. Balonumuz çıkıyor. <laughs> Abi bu ne ya? P yapıyoruz. Bir dakika. Dur, daha değil. Tamam, ekle. Bir çantayı aldık. Gördüğünüz gibi. Böyle uzaklaşabiliyoruz. Ha, dur şurada. Şimdi uçağımız gelecek. Bak gördünüz mü? Geliyor abi. <laughs> Bizim uçağımız tam bizi buraya kadar götürecek. Hadi bakalım. Yalnız alanı yiyeceğiz herhalde uçak gelene kadar. Aynen. Uçak neredesin? Bu arada e, direkt F'ye basmamak lazım. Uçaktayken çünkü direkt atıyor o zaman. Abi uçak geliyor. Hadi bakalım. Aldı bizi. <laughs> Cam basabiliyor muyuz acaba? Cam basamıyoruz. Ama sıkıntı yok. Alanı geçtik. <laughs> Bu ne? Uçağın üstüne çıkıyordum az önce.
Efsane ya. Yine ya çok güzel değil mi gençler? <laughs> Ya sizi vurmaları da biraz zor. Yani uçak sizi yukarıya çekmiş. Daha doğrusu çekiyor bayağı. Baksanıza. Red Zone havada yer miyiz acaba? <laughs> Batman filminde de aynısı bu var arkadaşlar. Böyle adamı kurtarıyor. Hemen havaya atıyor. Hop balonu, uçak geliyor. Uçuyorlar onlar da böyle. Alana giriş yaptık. Burada artık e, istediğimiz yere atlamak bize kalmış arkadaşlar. Şunun üstüne atlayabilir miyiz acaba? Devam et. Efsane ama ya. <laughs> Uçak aldı götürdü. Bir dakika şöyle gidelim abi. Şuraya. Paraşütümüzü açtık. Şeyin üstüne inmeyi deneyeceğim. <laughs> Bacağım. Aa bak bunu da yapabilirler artık. Gençler aynen alın size yeni taktikler <laughs> P U B G'den diyor. P U B G Mobile'e geldiğinde de bunu deneriz artık. Ama aşağıya da atabilir. Bazen böyle kayıyor. Başka bir uçak daha mı var? Herhalde biri daha uçuyor. Oha. Drop uçağına. Hadi. Hadi yapabilirim. Hadi dostum. Vallahi indim. <laughs> Abi bu ne? Efsane bir taktik ya. Alın size. Ha gölgem. Kendime sıkıyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir özellik geldi. Bence çok güzel. Yorumlara fikirlerinizi yazın. Videomuz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.